Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer'ın üçüncü maçını çekeceğiz. Ee, bugün rakibimiz Manchester City. Zor bir rakip olacak ama göreceğiz. Formalar bunlar olsun. Maça başlayalım. Berardi, Erde, Herman Herrera. Al onu. Aldım be, aferin. Vur. Çok kötü vurdu ya. Evet, bizim Al, Duvan. Olmadı be. İndiremedik ya. Ya Berardi o ne biçim bir şut ya. Onu kaçırır mısın sen ya? Ne oluyor ya? Of. Duvan, Duvan Zapata niye, nereye indirdin? Orada adam bile yok ilk yarı. İkinci yarıya başlayalım.
Osman. Watkins. Berardi. Berardi. İlkay. Oğlum niye topu koşmadın ya? Bu maç inşallah berabere bitmez. Bitemez de. Ne biçim defansları var. Her topu alıyor ya. Gvardiol. Hadi Watkins. Ya adamın üst, kalecinin üstüne vurdu ya. Kaleci de öyle rahat zaten. Hadi Berardi. O hocam. Avantajı bıraktı ya. Ona avantajı bırakıyor. Buna serbest vuruş veriyor ya. Oh, ona da kırmızı verdi be, yes. En iyi alanlarından biri zaten defansta. Evet arkadaşlar, dakika yetmiş yedi oldu, maç hala sıfır sıfır. O biraz kötü oldu bizim için. Hadi Ojmant, Jimenez, Rovi, Berardi. O da verdi Watkins. O veremedi Watkins. Rovi ve Watkins. Hocam yeter ama. doksan artı iki. Haydi Hakan'ım. Haydi Hakan'ım. O nasıl gitti öyle? İkinci yarıda bitti be. sıfır sıfır puan alamadık. Of. Ve Berardi kırmızı kart yemiş. Aferin Berardi'ye. Şöyle bir şey yapacağız. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.